Öyle bir motosiklet düşünün ki dik oturuş pozisyonunda ister şehir içi yollarda, ister şehirler arası yollarda ya da ister arazide her şeyi yapabilme imkanı tanısın. Ayrıca birçok genç motosiklet sürücümüzün talebi olan A2 ehliyetle de kullanılabilsin. Ve yine 500 cc'lik motor hacmiyle bir üst vergi dilimine takılmadığından fiyatı nispeten ucuz olsun. Aynı zamanda tasarımı ile de bütün dikkatleri üzerine çeksin. Ama uzun yıllardan beri talep edilmesine rağmen ülkemizde de bir türlü satışa sunulmasın. Evet dostlar, bugünkü konuğumuz CB500X. Motosikleti tanımayan ve ilk defa duyan dostlarımız için ülkemizde satışı olmayan bu motosikletin ülkemizdeki motosiklet kullanıcıları tarafından çok istendiğini ve her yıl acaba bu yıl satışa sunulur mu diye merakla beklendiğini de bu noktada hatırlatmak isteriz dostlar. Bu kadar çok beklenen ve merak edilen bu motosikleti Hayat Motorla Güzel kanalı olarak bu bölümümüze konuk edelim ve özelliklerini sizlerle paylaşalım istedik. Şimdi gelelim bu albenili Adventure modelinin teknik ve kullanım özellikleri neler, birlikte bir bakalım. Motosikletin üzerinde paralel çift silindirli, 4 zamanlı su soğutmalı ve 471 cc hacminde bir motor kullanıldığını belirtelim dostlar. Üstten çift eksantrikli olan bu motorun 8600 devir dakikada 47 beygir güç ürettiğini, 6400 devir dakikada ise 43 Nm tork ürettiğini belirtelim. Bu 47 beygirlik motor gücü A2 ehliyetiyle motosiklet kullanmak isteyenler için sınır değer biliyorsunuz dostlar. Dolayısıyla bu noktada da tekrar bu motosikletin A2 ehliyetiyle de kullanılabildiğini belirtelim. Motosikletin fren sistemine bakacak olursak dostlar, önde çift pistonlu kaliperlere sahip 310 mm çapında dalga yapılı diski, arkada ise tek pistonlu kalipere sahip 240 mm çapında diski görüyoruz. Bu fren sisteminin çift kanallı ABS ile de desteklendiğini söyleyelim. Yine motosikleti özel kılan özelliklerden bir tanesi de maceracı yapısına uygun olarak çelik elmas şasi çerçevesi üzerine yapılandırılmış olduğu. Bu da zor kullanım şartlarında motosikleti benzersiz kılıyor dostlar. Yine motosikletin 830 mm yüksekliğindeki selesi dik oturuş pozisyonu sağlarken sürücüsüne 197 kilogramlık bu motosikleti için mükemmel bir ileri görüş ve kontrol imkanı sağlayacağı görülüyor. Motosiklet üzerine konumlandırılmış, renklendirilmiş LCD ekran ile sürüş esnasında kilometre ve devir göstergelerinin rahatlıkla okunmasına imkan tanıyor. Ayrıca ekranın şık tasarımı da gözlere hitap ediyor dostlar. Artık tüm Honda modellerinde görmeye alıştığımız gibi bu motosikletin üzerinde de tamamen LED aydınlatma sistemi kullanıldığını belirtelim. Yine 17.7 litre yakıt kapasitesi bulunan motorun 100 kilometrede 3,5 litre yakıt ortalaması ile oldukça ekonomik bir kullanım sunduğunu da söyleyelim. Yine dostlar, motosikletin Adventure yapısına uygun desen ve renklerle alıcısına sunulduğunu görüyoruz. Evet dostlar, bugün ülkemizde satışta olmasa bile motorcu dostlarımızın bizlere sık sık sormuş olduğu, her yıl bu sene gelecek mi acaba diye merakla beklediği Honda'nın CB500X modelinin sizler için bir ön incelemesini yaptık ve izlenimlerimizi sizlerle paylaştık. Umarız Honda Motor Türkiye bu motosikleti almak için heyecanla bekleyen motosikletçi dostlarımızın seslerini duyar ve biz de bu motosikleti artık ülkemiz yollarında görmeye başlarız. Evet dostlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videodan çıkmadan önce lütfen videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve bundan sonraki yayınlanacak bölümleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.